Napolyon Savaşları dünyadaki belki gelmiş geçmiş ilk anlamda Goya gibi ressamlar tarafından kroniklenen, belgelenen en vahşi tarihler. Birinci Dünya Savaşı cephede hiç kullanılmamış teknolojilerle insanların ölümüne sebebiyet vermiş korkunç bir savaş. İkinci Dünya Savaşı konuştuk demin. Hiçbir savaş masum değildir, hiçbir savaş güzel değildir. Ama ben şu anda çok ironik bir şekilde İsrail hükümetinin kendilerine kırk elli yıl önce Gestapo tarafından yapılanın çok daha beterini yaptığını düşünüyorum. Çünkü Almanların o işte toplama kampları, Auschwitz'ler vesaire korkunç ölüm makinalarıydı. Ama şu anda böyle sniperlar oyun oynar gibi insanlar böyle yirmi otuz kilometre işte gıda almak için, genellikle de bunlar on dört on beş yaşında erkek çocuklar oluyor. Çünkü ailede başka eli kolu tutan kimse kalmamış oluyor. Onları gönderip orada sonra onları vurmak, bir gün böbrekten bir gün kafadan, sanki böyle bir şey gibi savaş temrini yapar gibi ve onların o gülüşleri, toplu mezarlar. Ya bu Bu soykırım belki de insanlık tarihinin en korkunç soykırımı.